Ukrayna'da yeni hükümet güven oyu alarak göreve başladı. dört yüz elli sandalyeli parlamentoda hazır bulunan dört yüz on yedi milletvekilinden üç yüz yetmiş biri Vatan Partisi Grup Başkanı Arseniy Yatsenyuk'un başbakanlığına evet dedi. Daha sonra meclisteki beş grubun birleşmesinden oluşan Avrupa Tercihi adlı koalisyon hükümeti de parlamentodan güven oyu aldı.
Нового українського уряду є європейська інтеграція.
Ukrayna hükümetinin asıl görevi Avrupa ile entegrasyonu sağlamak.
Майбутнє України в Європі.
Ukrayna'nın geleceği Avrupa'da ve Ukrayna Avrupa Birliği'ne üye olacak.
І Україна стане частиною Європейського Союзу. Україна використає всі законні, конституційні методи для збереження територіальної цілісності держави.
Ukrayna bölgesel bütünlüğünü korumak için her türlü yasal ve anayasal metodları kullanacak. Kırım, Ukrayna'nın bir parçasıdır ve hep öyle kalacak.
Крим є і був, і буде частиною України.
Bölgeler Partisi Milletvekili Serhiy Tipko aralarında muhalif gösterilere liderlik eden isimlerin de bulunduğu kabineye güvendiğini belirtiyor.
Я могу сказать, что э, работал с целым рядом членов Кабинета министров, нынешних уже, и я могу сказать, что я достаточно высоко оцениваю профессиональные качества.
Yeni seçilmiş bakanlardan bazılarıyla bir süre önce birlikte çalışmışlığım var ve diyebilirim ki hepsinin profesyonel anlamda yeteneklerini gerçekten takdir ediyorum.
Першим завданням, яке взявся вирішувати новопризначений уряд, стала стабілізація ситуації на півдні країни, у Криму.
Yeni kurulan hükümetin ilk görevi güneydeki Kırım Yarımadası'ndaki durumu istikrara kavuşturmak. Bu yüzden parlamentodaki oylamadan hemen sonra bakanlar acil bir durum zirvesi düzenlemek için parlamentodan ayrıldı.
Одразу після парламентського голосування міністри вирушили на термінову нараду.
Yeni kabinede Andriy Deşitsa Dışişleri Bakanı, protestoların önemli figürlerinden Dmitro Bulatov Spor ve Gençlik Bakanı, Pavlo Şeremeta da Ekonomi Bakanı olarak görev alıyor.